Evet, cerrahi işlemler noktasında ve cerrahi olmayan işlemler noktasında en azından hastaların fikir edinmesi noktasında bir takım bilgilendirme kanalını açmış olduk. Evet hocam, obezite tedavisine başladık. Nasıl yapılır?
Önce diyet ve egzersiz tabii ki.
Evet.
Yani insanların önce bilinçli bir diyet ve egzersizi denemesini istiyoruz. Biz cerrahlar ya da girişimsel müdahaleler işin içine girmeden önce. Şimdi bilinçli diyet dediğimiz şey şu, hani sizin bir profesyonel yardım almanız lazım. Önce değerlendirmeniz lazım hormonal düzeninizin, şeyinizin, belki psikolojik olarak sizi yemeğe etki eden depresyon gibi sebepler olabilir onların. Bunlar aşama aşama gelip de hani belli bir süreçte değerlendirilip, destek verilip, diyetiniz düzenlenip, yaşam tarzınız düzenlendi ve kilo veremiyorsanız. Şimdi konsensüs kararları var bu işte. Hani diyor ki başarı oranı düşük gerçekten. Hani belli bir yaşta ve belli kilonun üzerinde vücut kitle indeksi çok artmış insanlara diyet ve egzersizle sadece başarma oranları imkansız değil ama başarı yüzdeleri düşük. Hani bu yüzden zaten bu tarz müdahaleler çok yaygınlaştı başarı oranı düşük olduğu için. Ama yine de önce bunu denesin istiyoruz. Çünkü insanlar sonuçta girişimsel şey işin içine girdiği zaman bir miktar risk de giriyor çünkü işin içine. Ama şu da var, işte koşu bandının üzerinde kalp krizi geçiren insanlar da var. Hani bilinçli dediğim şey şu, size özel bir program düzenlenmeli.
Evet.
Hem diyet olarak hem egzersiz olarak. Aynı müdahalelerin de size özel olması gerektiği gibi. <clears throat> Bu şekilde eğer başarılı olamıyorsa hasta ve o zaman işin içine hani bir miktar daha girişimsel yöntemler giriyor. Şimdi bunlardan bir tanesi basitinden zora doğru gidelim istersen.
Evet, buyurun.
Basiti, en basiti mide botoksu gibi görünüyor şu an için. Son derece konforlu endoskopiyle yapılıyor. Midenin belli alanlarına yapılıyor. Açlık hormonu seviyesinin düşmesi hedefleniyor. Mide hareketlerinin azalması hedefleniyor. Temel sıkıntısı şu, biraz hani yapan bağımlı bir yöntem. Şundan dolayı daha Midenin neresine ne kadar yapalım standardı yok. Muhtemelen hiçbir zaman da olmayacak da gibi görünecek.
Mide botoksunda.
Yani mide botoksunun ama işte yapan kişi tecrübeliyse doğru alanlara yaparsa başarı oranı %100 değil, çok özür dilerim.
Evet.
Başarı oranı yüksek, %100 değil tabii ki, onu diyecektim. Yani hiçbir yöntemin başarısı %100 değildir maalesef.
Evet. Deneyim önemli.
Evet, deneyim önemli. Biraz da hastayla hani doğru kontak, uyum, iyi takip, bunlar da önemli.
Hastanın bilgilerini iyi almak lazım.
Evet, her şey için söylüyorum. Sadece bunu botoks için söylemiyorum.
Evet.
Ameliyat sonrası için de önemli. Yani hastanın iyi takip edilmesi, doğru düzenlenmesi yaşamının, gerekli desteği verilmesi ameliyat sonrası için de söylüyorum. Çok önemli.
Hı hı.
Botoks için de önemli. Botoks şöyle bir şey, sedasyonla yapıyorsunuz. Normal gastroskopi gibi. Yani normal diagnostik, tanısal amaçla yapılan gastroskopiden çok bir farkı yok. Risksel anlamda da çok bir farkı yok.
Sedasyonda ne yapılıyor hocam? Onu da bilmeyen izleyicilerimiz için.
Sedasyon bir çeşit gece uykusu gibi. Yani ilaç yapıyorsunuz, biraz böyle derin bir gece uykusu gibi. Anestezi, genel anestezi değil yani, onu demeye çalışıyorum. Doğal olarak hastanede kalmak gerekmiyor. İşte işlem yapıldıktan bir saat sonra falan hastaneden ayrılabiliyorsunuz. 2 saat sonra ilk sıvınızı alabiliyorsunuz. Onun bir beslenme şeması var. Onu hastaya uyumlayarak ve daha sonraki diyetini yine bireysel düzenleyerek hastanın kilo vermesi hedefleniyor mide botoksunda. Tekrar edilebiliyor işlem. İşte sıklıkla 6 ay sonra bir doz önerilir ama bu tamamen yine bireysel. İhtiyacınız kalmadıysa sizin fazla kilonuzu verdiyseniz ve mutluysanız ikinci dozun tekrarı diye bir şey yok tabii ki.
Peki bir üst sınır var mı hocam bunda tekrar anlamında?
Aslına bakarsan yok. Hani 6 ayda bir tekrar edilebilir. 6 ay çünkü süre etkisi ama hani genelde 2 ya da 3 diyoruz biz.
2 ya da 3'e bitiyor iş.
2 3 bitiyor.
Evet.
Evet. Bundan bir sonraki yöntem belki hani şey olabilecek. Burada tabii bir basamak tedavisi yok. Ama mide balonu, yine balon uygulaması, yine genel anestezi gerektirmeyen, sedasyonla konulabilen, çok kısa süren, sıklıkla hastanede yatış gerektirmeyen bir yöntem.
Balon uygulaması.
Midenin üst kısmında şişirilen bir balon, işte bir gerginlikten dolayı, mideye sağlıklı gerginlikten dolayı tokluk hissi veriyor. İşte biraz akışı blok ettiği için aşağıya doğru çok fazla yemenize de izin vermiyor aslında mide balonu da.
Evet.
Şimdi
Endoskopik katlama diye bir uygulama da gündemde.
onu da söyleyeceğim.
Evet.
Balonda işte 6 ay ya da türüne göre bir yıl kalabiliyor. Ondan sonra tekrar ağzın içinden girerek balonu indirip ağzın dışına geri çıkarıyoruz normal yolla. Onda da başarı oranı eğer hasta yine uyum sağlarsa size ve diyete, verdiğiniz diyete, bunlar bakın şey değil, sadece yapılan diyeti kolaylaştıran işlemler aslında botoksta, balonda. Uyumu artıran işlemler yani.
Hiçbir kesi, hiçbir cerrahi işlem yok.
Hiçbir kesi, hiçbir cerrahi işlem yok. O açılardan çok ciddi avantaj, yani düşük riskli işlemler. Midenin endoskopik katlanması da bu midenin laparoskopik katlanması gibi, laparoskopik olarak da katlıyoruz aslında mideyi ameliyatta, yani şu tüp mide yaptığımız alanı çıkartmak yerine içeri katlayıp dikiyoruz. Bunun endoskopik olarak yapılması. Yani ağız içinden girip tekrar, evet yine kapalı bir yöntem.
Yine kapalı bir yöntem.
Ağzın içinden girip midenin içinden dikiş atarak mide hacminin küçültülmesi demek. Burada temel hedef aslında hani tokluk hissinin daha erken oluşmasını sağlamak, daha az yiyerek midenin gerilmesini sağlamak ve insanların daha kolay doymasını sağlamakla yapılan bir işlem.
Evet.
Keza bu laparoskopik olarak da yapılabilir. Laparoskopik olarak tabii yapıldığı zaman yani mide daha küçük hacim elde etmek mümkün. Çünkü midenin o zaman dış bağlarını da kesiyorsun. Endoskopik olarak yaptığın zaman dış bağlarını kesme şansın olmadığı için hacimsel anlamda baktığın zaman laparoskopik yaptığında daha küçük hacimli mide elde etmek mümkündür.
Evet.
Tüp mideye çok benzer. Tüp midede de aynı alan katlanan alana kesip çıkartıyoruz.
Hı. Peki. Peki hocam bu yöntemler arasında hastaya göre nasıl uygulama seçeneği tercih ediliyor? Yani mide botoksu mu, balon mu yoksa endoskopik katlama mı? Nasıl belirliyorsunuz bunu?
Yani şey olarak tabii hastanın beklentisi de önemli bu işte. Ama kıyaslama yapma yönünde şey yaparsanız ve vücut kitle endeksiniz çok yüksekse, yandaş hastalığınız da yoksa tüp mide şu an için en çok yapılan yöntem. Hem açlık hormonunun azaltması, açlık hissinin, insülin direncinin kırılması ve kolay doyma yönünde ciddi bir avantaj sağlıyor hastaya. Ama hani çok aşırı kilonuz yok ama kilodan bir takım muzdaripsiniz. Veya işte bazı hastalar ameliyat olmaktan çok korkuyor şimdi biraz duydukları haberlerden dolayı. O zaman botoks ya da mide balonu çok daha avantaj sağlayabiliyor.
Evet. Peki
Daha düşük riskli yöntemler olduğu için.
yan etkileri var mı hocam bu uygulamaların?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Beklenen aslında yan etki tabiri değil de komplikasyonu mu? Belki hani işlem normal mesela şeyin botoksun normal gastroskopi gibi işte gastroskopi sırasında da delinme ya da kanama olabilir. Botoksta da bu riskler var. Bunlar gerçekten çok nadir görülüyor ama hem gastroskopide hem botoksta. Botoksta ilave olarak ne olabilir? İlaç alerjisi olabilir.
Hı hı. O zaten hemen her hastada olabilecek bir şey.
Yani nasıl evet bütün ilaçlara olabilecek bir şey. Botoks alerjisi de görülebilir ama gerçekten botoksun alerjisi de nadir görülüyor. Balonun komplikasyonu yine gastroskopiye çok benziyor ama balon içeride kaldığı zaman sönebilir. Hani balon patladı, balon bomba gibi patlamaz. İçindeki sıvıyı kaçırır içeri. Onun için de mavi bir şey veriyoruz içine. Boya veriyoruz ki hani idrar maviye boyansın, hasta fark etsin kaçırdığını diye.
Hı. Evet, bir alarm durumuna geçsin.
Bir alarm duruma geçsin, balonu indirip çekelim diye. O da çok nadir görülüyor işin doğrusu kaçırması ama hiç görülmüyor.